Ya kime diyorum Seher? Ya bir baksana. Kime diyorum bir baksana bana ya.
Gelme peşimden.
Ne oluyor kızım bu tokat atmalar falan?
Gelme peşimden. Defol git, şeytan görsün senin yüzünü.
Seher ne biçim konuşuyorsun sen ben? Ya bana baksana bir, ben bir şey mi yaptım sana ya? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Ben sana bir şey mi yaptım ya? Söyler misin bir?
Bir de utanmadan soruyor musun? Sen bilmiyor musun ne yaptığını?
Ya vallahi de bilmiyorum, billahi de bilmiyorum gülüm ya.
Yeliz'i diyorum. Sen bilmiyor musun ben o kızdan hoşlanmıyorum? Neydi o samimiyet?
Ya bak gülüm, bir dinler misin beni bir?
Gülüm deme bana. Bana gülüm deme.
Seher, bir bakar mısın bana ya? Ya Yeliz yemek getirmiş, elim sakat diye yardım etti. Bu kadar yani. Ötesi berisi olamaz. Hem ne olabilir ki?
Öyle mi? Bakıcımı tutmuş beyimiz kendine. Of mu olmuş hele? Aman yazık. Kıyamam. Tüh. Kalıbından, boyundan, posundan utan be. Şimdi git o süslü kelimelerini ona söyle.
Seher bak bir dinle beni.
Gelme peşimden.
Seher kime diyorum bir dinler misin beni?
Bak gerçekten umurumda bile değil, tamam mı? İstediğinle istediğini yapabilirsin. Beni hiç ilgilendirmiyor. Bitti.
Ne bitti ya?
Of! Yeliz senin aklını başından almış anlaşılan. Anlamıyor musun sen? Anlamakta zorluk mu çekiyorsun? İlişkimiz diyorum. Bitti. Beni bir daha sakın rahatsız etme.
Ya açıkladım ya ben sana Seher, kime söylüyorum bir bakar mısın bana ya? Tamam şu an sinirlisin, gel bir konuşalım. Bir dinle beni, benim bir suçum yok diyorum. Seher kime diyorum?
Sakın. Sakın bir adım daha atma.
Seher bir bakar mısın bana? Ya kime diyorum ben Seher? Bir baksana bana bir.
Üş, ne yaptı acaba bu Yeliz salağı? İnşallah Seher ikisini görmüştür. Allah'ım inşallah.
Yazıklar olsun. Herkesten beklerdim. Senden asla beklemezdim.
Oh canıma değsin. Kız! Ne oldu? Bu ne hal?
Bir şey olmadı, bir şey yok.
Kız nasıl bir şey olmadı ya? Hani böyle bir şeyler konuşuyordun orada, senden beklemiyordum falan filan. Kime diyordun?
Yanlış duymuşsun. Ben öyle bir şey demedim.
Öyle mi? Yanlış duymuşum. Öyledir o zaman, doğrudur. Peki ilacı ne yaptın? Değiştirdin mi?
Ne ilacı ya?
Kız sen ilaç değiştirmeye gitmedin mi? He? Demedin mi ilacı değiştireceğim diye?
Evet, yanlışmış. Ben de onu bıraktım. Oldu mu? Şimdi söyleyeceğim başka bir şey yoksa odama gidiyorum.
Gel buraya. Geç kız şuraya. Geç şuraya. Bana bak. Ne derdin var senin? He?
Bir şey yok diyorum. Sen beni anlamıyor musun? Anlatamıyor muyum? Bir şeyim yok. İyiyim ben.
Ne demek anlamıyor musun ya? Ana kız değil miyiz biz? He? İnsan anasını anlatmayacak da kime anlatacak? Hadi anlat, derdin ne?
Benim bir derdim yok. Rahat bırak beni.
Kız gel.
Rahat bırak.
Oh şükürler olsun. Züğürt'ten kurtulduk sonunda. Artık gelsin şu kuyumcu damat.
Hani beni çok seviyordun. Yalan mıydı? Yalanmış işte. Gül yüzlüm demesi, sevmesi. Aptal Seher. Yazıklar olsun sana.
Güzel kızım. Seher'im, bir tanem benim.
Ne oldu?
Hadi bakayım. Asıl sana ne oldu? Heh? Hadi anlat annene.
Bir şey yok. İyiyim ben.
Yok yok. Sende bir haller var. Hadi inat etme. Hadi güzel kızım anlat annene. Hadi bir tane. Kız. Yoksa o çulsuz Yiğit üzdü mü seni?
Bir şey yok diyorum anne, anlamıyor musun sen?
Ne yaptı sana o çulsuz?
Artık Yiğit'e çulsuz demeyi bırakır mısın?
Belli belli. Hiç üzmemiş seni. Tamam tamam. Ağla kızım sen. Ağla dök için. Tamam hadi.
Seher yüz vermiyor tabii artık. Tek başına romantik yapıyor. Yakında evlenecek oğlum kız. Sana mı kaldı? Selam kardeşim. Hayırdır, ne bu halin?
Bir şey yok be oğlum ya.
Nasıl bir şey yok ya? Yüzünden düşen bin parça. Gönül işleri mi yoksa?
Yok be oğlum, ne gönlü ya. Taksinin sahibiyle biraz atıştık öyle bir şey yok.
Aman boş ver ya. Arada olur öyle şeyler. Takma kafana. Gönül işleri olmasın da gerisi kolay. Bana bak. Öyle bir şey değil değil mi lan? Bak gönül işleri ve bana söylemiyorsan gücenirim ha. Çocukluk arkadaşıyız oğlum biz. Bana söylemeyip kime söyleyeceksin?
Yok be oğlum ya. Tabii sana söyleyeceğim. Kime söyleyeceğim? Yok öyle bir şey.
Ben bir hata yaptım ama gönlünü almasını bilirim ya. O beni çok sever, kıyamaz. Affeder hemen.
Kim? Patron.
Ha? Ha şey bizim patron ya. Affeder, kıyamaz o bana. Bırakmaz o beni. Tamam.
Yiğit.
Nasıl yaparsın bunu? Nasıl? Dip dibe oturmuşlar bir de. Allah'ım düşündükçe kafayı yiyorum.
Seher. Seher. Seher.
Ne işin var senin burada? Utanmadan nasıl geliyorsun sen benim pencereme?
Ya gül yüzüm. Bir dur bir dinle.
Bana gül yüzüm demeyeceksin demedim mi ben sana? Dinleyecek hiçbir şey yok. Yürü gitsene sen o yellos sevgilinin yanına.
Seher. Ya beni bir dinle. Ne gördün ya? Allah aşkına ne gördün? Bana bir söylesene ne gördün? Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım ya.
Bakıyorum da bileğiniz iyileşmiş beyefendi. Hı? Böyle elinizi kolunuzu sallayarak hareketler falan. Yeliz Hanımcığımız mı iyileştirdi? Sen yürü git, ne anlatacaksan onu anlat. Hadi yallah.
Yapma böyle bak yapma. Ya bir dinle beni.
Taksi patronu falan dedi ama bence uydurdu. Gerçekleri söylememek için. En son da şey dedi. Ben onun gönlünü alırım. O kıyamaz bana. Affeder beni falan dedi. Ya biz Seher'i isteyeceğiz diye sevindi demiştin abla ama ya Yiğit gelip aklını çelerse?
Oğlum geleceği varsa göreceği de var hayırlısıyla. Merak etme.
Ne demek geleceği varsa göreceği var ya? Olur mu öyle şey Mehpare abla? Ya gelince Seher'i kandırırsa? Seher barışmaya ikna olursa? Ha? Kızın aklını çelerse? Bizim iş ne olacak o zaman Mehpare abla?
Orasını hiç düşünme. Bu Mehpare ablanın bir bildiği var. İçini ferah tut tamam. Hadi. Hadi ben şimdi gideyim.
Tamam.
Çulsuzdaki cesarete bak. Gör bak Mehpare sana neler yapacak.
Bak gül yüzlüm. Seher'im. Bak Seher. Elim sakat olduğu için kapıları açamadım ve Yeliz bana yardım etti. Bu kadar.
Ben demedim mi sana geleceğim diye? Beyimiz gelmeyeceksin, gelmeyeceksin. Anladık işte. Gördük niye böyle yaptığını.
O ne biçim laf ya? O ne biçim laf Seher? Ben senin işinden olma istedim. Benim kalbim senden başkasını sevebilir mi? Seni bunun aklın alıyor mu ya?
Ne söylersen söyle. Ben gözümle gördüğüme inanırım, tamam mı? Ayrıca hiç de öyle görünmüyordu. Elinden keyifle yemek yiyordun ama.
Yemekleri kim gönderdi? Senin haberin var mı? Ya Seher, ya bir dinler misin beni? Seher!
Yiğit Koral.
Benim. Benim.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle beraber karakola geliyorsunuz.
Tamam da nedir konu?
Neden olacak? Kırmızı ışıkta geçtin diye değil herhalde.